Herkese selamlar. Bu videoda Need for Speed Underground 2'de kallavi araçlardan biri olan Hummer H2'yi modifiye edeceğiz. Arabada bildiğiniz gibi zaten body kit seçeneği yok. O yüzden tamponlardan yürüyeceğiz. Bence korumalıklı olan aralarından en güzeliydi. Hemen arka tampona da bakacağız. Bak bu da gayet güzel, şık duruyor. Devam edelim. Burada da aynısını alacağız. Orion'u yan tarafa da alalım ki zaten tam takım olsun. Kesinlikle bu arabaya rüzgarlık gitmez. Kaput zaten orijinalini de bayağı iyi, değiştirmeyeceğiz. Roof scoop eklemiyoruz. Hemen farlara bakalım. Güzel bir şey bulduğum anda zaten yapıştıracağım ki Alan gayet güzel duruyor. Yani aralarından en iyisi Alan. Stop lambalarına geçtik. Stop farlara geçtik. Şöyle arabayı daha zengin gösterecek bir şey lazım ki bu olabilir. Hemen yapıştırdım. Dikiz aynası gayet güzel. Karışmayacağız. Arabada egzoz yok mu lan? Hakikaten yok. Tamam, biz ekleyelim anasını satayım. Şöyle güzelinden, hayvanisinden ekledim. Jantlara bakalım. Zaten çok fazla jant seçeneği yok bu arabalarda. Bak bu 5 kollu olan gayet güzel duruyordu. Hızlıca bakacağız. Bunu da geç. Uzun jantı da uymadı. Oo bak bu olabilir. Böyle çok kollu jantlar bu arabalara çok güzel gidiyor. Hem de arabayı daha böyle bir zengin işi gösteriyor. O yüzden bunu yaptım. Karbon fiber falan yapmayacağız. Geldik performans parçalarına. Bu arabalar oyunda, yani SUV'lar çok fazla dönmüyor maalesef ki gerçekte de zaten bu arabalar çok yarış arabası sayılmaz. Daha çok offroad arabaları. O yüzden elimizden geleni yaparız ama yarışlardan birincilik beklemiyorum bu sefer çok. Şöyle doğalgazı yapıştırdım. Arabaya döşeyelim. Kışın üşütmeyelim. En güzel lastikleri aldık. Frenleri ayarlıyoruz. Patlak kamyon freni gibi olmasın. En iyisinden takalım ki virajları rahatça dönebilelim. Son olarak da turbolara geldik. Ve burada da işimiz bitti. Yavaştan görsel kısma geçiyoruz. Şimdi bu arabaya güzel bir renk bulmamız lazım. Arabayı daha bir premium gösterecek bir renk olması lazım. O yüzden parlaklara geldim. Şimdi gri, siyah, beyaz tonlarında bu arabaya gayet güzel gidebilir. Hatta şu renk nasıl? Hafiften böyle askeri araçmış gibi oldu ya da mafya aracı gibi oldu ama çok güzel oldu. Yapıştırdım. Spoiler falan zaten yok. Jant renklerine karışmayacağım. Bunların hepsini geçiyoruz. Vinyl olarak sadece kaputa bir şey ekleyebiliriz. Bir tane böyle kuru kafa tarzında bir şey vardı. Eğer o giderse onu yapıştıracağım. Ki gayet iyi olur aslında. Bak şunu bir de siyah yaptık mı? Gayet iyi. Tamam, bunu sevdim. Hatta şu kaputun ızgara kısmı da sanki kuru kafanın devamı gibi oldu. Gayet güzel oldu. Burayı da geçiyoruz. Arabanın camlarına falan kesinlikle yazı yazmayacağız. Geldik gösterge ayarlamaya. Şimdi yine premium bir gösterge olması lazım ki bence bu gayet güzel. Aynı renk kalabilir. Aynı renk kalabilir. Şurayı da kırmızı tonlarında yaparsak gayet iyi olur. Neon aslında beyaz olabilir bu arabaya. Şöyle bir bakacağım. Ama yanıp söneni alacağım tabi. Bizim işimiz biraz da şekil şukul olduğu için en şekillisini alacağız. Hemen motor neonuna geçtik. Bunu da şöyle mavi tonlarında yapabiliriz. Beyaz yaparsak oraya çok yakışmaz. Camları karartacağız. Araba biraz dediğim gibi mafya arabasına benzedi. O yüzden karartacağız.
Şöyle güzelinden bir far. Mor yakıştı. Moru yapıştırdım. Nos'u da şöyle morlu mavili ayarlayabiliriz. Geldik bagaj kısmına. Bu arabanın bagajı cidden efsane çünkü oyunda sanırım en yüksek slota sahip bagaj bu. Gördüğünüz gibi tam 12 slot var. Tek tek bunları dolduracağız. Yan taraflara subwoofer'ları yerleştirebiliriz. Kicker'lardan alalım. Diğer tarafa da aynısından yapıştırdım. 8 inçler gayet iyi olur. Buraya da yapıştırabiliriz aslında. 12'liklerden de hemen yan tarafları bunlarla donatacağız. Ortaya aslında güzel bir ekran yani amfi yapabiliriz. Şöyle 1000 wattlık amfiyi döşedim. Üstüne bir tane de JBL mi ekleyelim? 15 inç gayet iyi olur. Bunu da ekledik. Şu üst tarafı var ya, komple NOS döşeyeceğim. Burası full NOS olacak. Arabamız boş değil yani, onu söyleyeyim. Tabi ses sistemi var ama doğalgaz sistemini de iyi döşemek lazım ki kışın üşütmeyelim, hasta olmayalım. Şuralara yine ekran ekleyebiliriz aslında. Şöyle JL'lerden ekleyelim. Aslında bunlar muhtemelen JBL ama emin de değilim. Aynısından bir tane daha ekledim. Bagaja da bir neon. Mavi olabilir. Aynı motorda olduğu gibi yanıp söneni almayacağım. Sabit kalsın. Kapılara da bir el atarız madem araba bayağı zengin işi oldu. Şöyle yukarıya doğru açılandan yapıştırdım ve modifiyemizin sonuna geldik. Hemen size arabanın son halini göstereyim şöyle. Yani vinyl benim bayağı bir hoşuma gitti. Dediğim gibi neredeyse şu ızgarada çünkü kuru kafayı tamamlıyor. Jantlar çok çok hoşuma gitti. Neon da gayet iyi. Şu anda ben bu arabanın bir eksiğini göremedim ama siz de muhakkak yorum yapmayı unutmayın. Geldik ilk ve son yarışımıza. Şöyle size arabayı önden de göstereyim. Kuru kafa vinyl'ı bence bayağı bir iyi gitmiş. Bas oğlum. Yani drag ve drift yarışlarına girmeye zaten gerek yok. Hele hele Street X yarışına girmeye hiç gerek yok. Bu arabayla anca circuit ve sprint yarışları olur. Ki o da anca bu kadar olur. Bak bak bak, dallamalara bak, yine uçtu biri. Yapay geri zeka yine iş başında. Bas dayı bas. Oyundaki en kötü SUV bu arada direkt Hummer H2. Diğer iki araç bundan çok daha iyi. Burası keskin galiba, yani keskin değil de bu araç için keskin, öyle söyleyeyim size. Hadi ha gayret. Birazdan yolcu almaya başlarız. Tamamen otobüs gibi bir araç bu. Haydi oğlum haydi haydi haydi. Öndeyiz, birinciyiz, sıkıntı yok. Az bir şey nos vardı. Onu da çatlattım. Elemanlara farkı açmaya başladık en azından. Bu da iyidir. Şöyle bir nos alabilirsem senden güzel olur. Şuradan şöyle destek alarak döneceğiz. Araba kendiliğinden dönmüyor çünkü. Buradan dönersek çarparız muhtemelen. Devam. Çok iyi, nosu da doldurduk.
Kariyerde falan bence kesinlikle SUV araçları tercih etmeyin. Yani alacaksanız da en azından Hummer almayın. Onun yerine ne bileyim Lincoln olabilir. Cadillac yine ikisi de fena değil de. Bu araba çok kötü. Şöyle nasıl çatlattım. Sakin. Buradan çarpmadan dönelim. Lan bir de üstüne var ya karşıdan arabalar geliyor. O daha da sıkıntı işte. Tek şeritte sürüyoruz yani arabayı. Bas oğlum bas. Şanımız yürüsün. Şöyle önden bir daha göstereceğim. Vallahi bu kuru kafa vinyl'ı benim bayağı bir içime sindi. Arabanın rengi de çok güzel olmuş. Oyun içinde daha da iyi duruyor. Sakin. Çarpmadan devam. 7 saniyelik farkı çaktık. Bas oğlum bas bas bas. Artık finish düzlüğüne geldiğimize göre ne yapabiliriz? Doğal gazı açabiliriz. Arkamızda kalanlar da üşümesin. Hemen bastım. Ve 2.18'de 2 dakika 18 saniyede yarışı bitirdik. Dediğim gibi ben bu arabayı kesinlikle kariyerde tercih etmem. SUV alacaksam da ya Lincoln alırım ya da Cadillac alırım. Tabii yine de tercih sizin. Yavaştan videonun sonuna gelelim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.